Merhabalar, ben diş hekimi Adil Ersoy. Özel Pendik Şifa Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi'nde görev yapmaktayım. Bugün size diş çekimi hakkında kısa kısa bilgiler vereceğim. Diş çekimi, tedavisi mümkün olmayan bir dişin kemik yuvasından çıkartılma işlemidir. Dolgu ya da kanal tedavisiyle tedavisinin mümkün olmadığı durumlarda genellikle diş hekimlerinin başvurduğu son yöntemdir. Diş çekimi işleminden önce çekim yapılacak bölgeye lokal anestezi sağlanarak ağrı hissedilmesinin önüne geçilir. Daha sonra lokal anestezi ile sağlanan uyuşukluk kontrol edilir. Eğer uyuşukluk sağlandıysa diş çekimi ağrısız bir şekilde gerçekleştirilebilir. Diş, diş eti çizgisinin üzerinde ise diş hekiminiz forceps ile dişi basitçe tutup çekebilir. Bunun ismi basit diş çekimidir. Ama bazen gömülü 20 yaş dişlerinde olduğu gibi diş etini ve kemiği kaldırılması gerekebilir. Bu da komplike bir diş çekimidir, yani cerrahi diş çekimidir. Diş hekimi ağız içini inceleyerek ve röntgeni inceleyerek diş çekiminin basit mi yoksa cerrahi çekim olacağını belirler. Ancak basit diş çekiminin cerrahi diş çekimine dönüştüğü durumlarda olabilmektedir. Örneğin basit diş çekimi esnasında çekilen diş kırılabilir. Bu da cerrahi çekime geçilmesine sebep olabilir. 20'lik dişler genelde cerrahi çekimle çekilir. Bunun sebebi bu dişlerin çeneye gömülü olması ya da tam çıkamaması gibi durumlar sayılabilir. Bazı örnekler de vermem gerekirse aşırı kırık dişler, kavisli kökler ya da çok derinde kalan kökler cerrahi çekimle yapılması gerekebilir. Bu durumlarda dokunun kesilmesi gerekebilir. Kesilen doku yeniden dikiş ile kapatılması gerekebilir. Ben Adil Ersoy. Bu videomuzda size diş çekimi, basit diş çekimi, cerrahi diş çekimi hakkında bilgiler verdim. Bir dahaki videomuzda farklı bir konuyla görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, mutlu kalın.